Gündemleri aylardır Euro krizine çözüm arayışına kilitlenen Avrupalı liderler iki günlük bir zirve için Brüksel'de toplandı. Avrupa'nın en büyük iki ekonomisi daha fazla dayanışma, daha fazla entegrasyon çağrısı yapıyor. Zirvenin hedefi ise bundan ne anladıklarına ortak bir tanım getirebilmek, 27 üyenin mali entegrasyon yolunda ne hızda ne kadar ilerleyebileceğini tartışmak.
Yer Brüksel. 27 ülke lideri yine yeniden Euro krizine çözüm gündemiyle buluşuyor. Avrupa treni aylardır kriz, kurtarma operasyonu kriz güzergahında işliyor. Amaç makas değiştirmek, çıkışı bulabilmek. Ve bu yüzden şimdi hedef büyümeyi ve iş olanaklarını arttıracak 130 milyar euroluk bir paket. Mali siyasetlerinde 2 yıldır frene yüklenen Avrupa bu sert hamleye tepki gösterenlere bu şekilde yanıt veriyor. Ancak bu adımın etkisi konusunda şüpheler de var.
This growth initiative is mostly a cosmetic change. 130
Bu büyüme inisiyatifi büyük oranda görüntüyü kurtarmaya yönelik bir adım. 130 milyar euro kulağa çok gibi geliyor ama aslında Avrupa'nın gayri safi hasılasının sadece %1'i.
And some of that
Ki bunun büyük bölümü de yeni kaynak değil, yeni harcanabilen eski kaynaklar.
but it is money which finally is now supposed to be spent.
10 yıl süreli paketin itici gücü Almanya'nın katı tasarruf beklentilerini dengelemek gerek diyen Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande. Fransa, birliğin ekonomik lokomotiflerinden biri ise diğeri ve daha güçlüsü Almanya ve bu iki lokomotif aynı yönde, aynı güçle ilerlemezse Avrupa katarının seyrinin aksamasından, yolculuğun sarsıntılı gitmesinden korkuluyor. Gündemdeki daha da köklü diğer plansa Avrupa'da bütçeleri ve kurumları birbirine yaklaştırmak, mali entegrasyon yolunda ilerlemek. Birlik Başkanı Van Rompuy'un hedefi uzun vadede hakiki bir parasal ve mali birlik. Mesele üyelerin bu yola çıkmaya istekli olup olmadığında düğümleniyor. Merkel ve Hollande ortak tutum için zirve arefesinde buluşma geleneğini bozmadı. İkisi de büyüme ve entegrasyondan söz etse de bunun için tutulacak yoldan anladıkları farklıydı. Almanya Başbakanı zirve daha başlamadan bazı önerilere hayır dedi.
Davon, dass Instrumente wie Eurobonds, Eurobills,
Örneğin ortak euro tahvilleri oluşturulması, devlet borçlarının paylaşılması gibi. Merkel kolaycı çözümlere karşıyım diyor.
The analogy that I would use here is that between allowing someone to use your credit card and allowing them to use card for spending.
Ben bunu birine kullanması için kredi kartınızı vermekle belirli bir tutar yüklediğiniz bir kartı vermek arasındaki farka benzetiyorum.
And I think what Ms.
Merkel, Almanya'nın kredi olanaklarını istedikleri gibi kullansınlar diye başkasına vermeye isteksiz.
Merkel is seeking actively to avoid is giving Germany's credit rating to someone else to do what they will with.
Bir yanda güçlükle hükümet kurabilen Yunanistan, kurtarma planı şartlarının gevşetilmesini istiyor, bir yanda darboğazdaki İtalya'nın lideri açıkça, borçlanma faizimizi düşürmenin bir yolunu bulmazsanız hepimizin sonu felaket olacak diyor. Pek çok ekonomi uzmanına göre Euro'nun kaderi liderlerin zordaki ortaklarına karşı esnekleşmesine bağlı.
The average German voter feels that Germany is being very virtuous, these other countries are being very sinful.
Alman seçmenler kendilerini çok erdemli, başkalarını günahkar görüyor. Süreç makroekonomik bir uygulama değil, ahlak dersi çıkacak bir piyes gibi algılanıyor.
It's seen as a morality play rather than an exercise in macroeconomics. And ultimately, Germany has to have someone buy its product.
Ama nihayetinde Alman mallarını satın alacak birileri gerek.
If Germany drags the rest of Europe into a recession, that's not even good for Germany.
Almanya Avrupa'nın geri kalanını resesyona sürüklerse bu Almanya'ya da yaramaz.
The German position is fully justified.
Almanya'nın gerekçeleri yerden göğe haklı.
Germany is not opposing others in Europe, but Germany says clearly, if you want us to guarantee more in Europe, you have to give us some degree of control over how the money is spent.
Almanya Avrupa'da başkalarına yardımı reddetmiyor. Ama açıkça size, Avrupa'ya teminat sunmamızı istiyorsanız paranın nasıl harcanacağı konusunda bize bir şekilde denetim vermelisiniz diyor.
Euro kullanan üyelerin bütçelerini birbirlerine ve Brüksel denetimine açması bu kaygıları gidermeye yönelik bir adım. Bazı hükümetleri ürpertebilecek böyle radikal bir adımın ancak 10 yılda hayata geçebileceği düşünülüyor. Brüksel zirvesinin hedefi bu karara gidebilecek bir yol haritasının ilk taslağı için işe başlamakla sınırlı. Peki ya kısa vadede Avrupa'da mali istikrar nasıl sağlanacak? Bunun hala net bir yanıtı yok. Avrupa tünelin ucundaki ışığı kovalamaya devam ediyor.